Erkeği değiştiren kadın, çaba gösteren, öğüt veren, savaşan kadın değildir. Kalıcı kadının enerjisi erkeğin ruhunda bir kapı açar. Olduğun adamla olman gereken adam arasındaki kapı. Kalıcı kadın erkeğin karşısında bir ayna gibi çıkar. Bu ayna güzelliğiyle değil, korkularını, gölgelerini, yargılarını, hatta sakladığı çocuk yanını bile ortaya çıkartan kadındır. Erkek önce kaçar. Çünkü kendi hakikatiyle yüzleşmek erkeğin canını acıtır. Ama bu yüzleşme başlar başlamaz erkek yavaş yavaş dönüşmeye başlar. Erkek iki halde yaşar. Nefsi erkek ve asil erkek. Kalıcı kadın erkeğin içindeki asil öze seslenir. Ben senin potansiyeline inanıyorum, o yüzden yanındayım. Bu inanç erkeğin iç kapılarını açar. Kadın erkeğin hayatına girdiğinde erkek iki seçeneği olduğunu fark eder. Ya büyüyecek ya da o kadını kaybedecektir. Bu fark ediş yetersizim korkularını tetikler. Ama aynı zamanda yükselme isteğini de uyandırır. İşte bu çelişki dönüştürücüdür. Kolay kadının sevgisi rahattır. Kalıcı kadının sevgisi derindir. Ve koşulsuz sevmez, bilinçsiz vermez, erkeği şımartmaz. Ama erkeğin özünü görür. Bu sevgi erkeği kendine çeker. Kalıcı kadın ister kalsın, ister gitsin. Ama erkeği dönüştürür. Gittiğinde dönüşüm çok daha keskinleşir. Kadın gider ama erkeğin içinde yeni bir adam bırakır. Kalıcı kadın erkek için bir dönüşüm kapısıdır. Erkeğin yolu bu noktadan sonra ikiye ayrılır. Eski benlik ve olgun adamlık, erkeklik. Kalıcı kadın bir sevgili değil, bir eş değil, bir tesadüf değil. Erkeğin ruhunun öğretmenidir. Erkeğin gizli yaralarını uyandırır. Erkek başlangıçta kendi yaralarını saklayarak yaşarken, güçlü görünmeye çalışırken kalıcı kadınla bütün bu yaralar yüzeye çıkar ve iyileşmeye başlar. Erkeğin dokunmadığı yerlere kalıcı kadın dokunur. Şefkatiyle, bakışıyla, duruşuyla ve o dokunuş erkeğin uzun zamandır kaçtığı iyileşme yolunu başlatır. Kalıcı kadın erkeğin korkularını yakıp cesaretini uyandırır.